Tayland'dan herkese selamlar. Evet dostlar, bugün Kamboçya'ya gidiyoruz. Kendi şahsi aracımızla Tayland'ın başkenti Bangkok'tan yola çıktık. Allah izin verirse Kamboçya'ya karayollarıyla giriş yapmayı planlıyoruz. Ortalama bir 250-300 kilometre yol gideceğiz. Ve ondan sonra Kamboçya'ya varacağız. Vardıktan sonra kapıda vize yapacağız ilk önce. İşte form veriyorlar. Vize formu. Onu dolduruyoruz. Ve belli bir ücret ödüyoruz. Ondan sonra direkt hızlı bir şekilde vizemizi yapıyorlar. En son gittiğim zaman ne kadar şey yapmıştım ben, ödemiştim. 1800 baht para ödemiştim. Bakalım bu sefer değişmiş mi değişmemiş mi? Gittik mi göreceğiz. Şu anda ufak bir mola verdik. Şeyler atıştırıp ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şöyle abimiz orada çalışıyor. Şu taraf ormanlık alan. Biraz ilerleyelim. Yemek hazırlanana kadar. Evet, burası ormanlık. Burada abimiz bir şeyler yapıyor, çalışıyor. Bir de bugün hava biraz kapalı sanki. Yağmur havası var. Hava da baskın. Nem yüksek. Evet. Şu bayan da buranın sahibi. Hello. <laughs> Kondu video YouTube. <laughs> Utandı. İçeri gidiyor yemek hazırlamaya. Evet, şu anda yemek molası verdik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Evet, şu anda yemeğimizi yedik. Arabamıza binip yola devam ediyoruz abi. Bu arada hava bayağı bir kapandı. Görüyorsunuz, yağmur havası var. Yani yağmur geliyor. Şu güzelliğe baksana abi ya, bu numaradır ya. Hava kapalıydı. Gördüğünüz gibi şu anda <coughs> yağmur başladı. Çok güzel bir yağmur yağıyor şu anda Tayland'da. Çok az bir mesafemiz kaldı. Ortalama bir 20 kilometre falan bir yolumuz var. Ve ondan sonra Allah izin verirse Kamboçya'ya <laughs> giriş yapacağız. Bir de şu anda Tayland'da Yağmur sezonu bu ay, yağmur sezonu. Hep yağmurlu gösteriyor zaten. Her gün de yağmur yağıyor zaten. Şimdi şu anda yollarda kaygan, yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sınıra geldik. Sınır burası. Buradan sağ yapacağız. Evet. Şuradan sağ yapıyoruz. Yağmur da bayağı yağıyor. Şimdi gidip ilk önce vize yapacağız. Ondan sonra evet, şu anda vardık. Arabamızı park ettik. Arabayla giriş yapamıyoruz. Çünkü direksiyon farklı olduğu için arabayı burada park ediyoruz. Şöyle arkamda tuk taksi var. Şimdi buradan gideceğiz. Çok az bir mesafe var. Şöyle 200 metre falan gideceğiz. Yağmurlu olduğu için eşyamız da var. Şimdi vize yapacağız. Ondan sonra ülkeye giriş yapacağız. Evet, şu anda tuk tuk taksiye bindik, gidiyoruz. <laughs> Şu anda vize yapmaya gidiyoruz. İşte dostlar görüyorsunuz yani burada bayağı bir araba var. Hepsi Taylandlı. Şimdi Kamboçya'ya geliyorlar. Geliyorlar ama ne için geliyorlar? Şimdi burada sınırda gazino var. Genellikle onun için geliyorlar. Geliyorlar gazinoda oynuyorlar, oynuyorlar. Ondan sonra kaybediyorlar bütün paralarını. Ondan sonra ülkelerine geri dönüyorlar. Tayland'da gazino yok. Sadece Kamboçya'da olduğu için çoğu Taylandlar hepsi direkt buraya geliyorlar. Yani şu anda burada vize yapacağız. Şöyle arka tarafta vize yapacağız. Ondan sonra vizemizi aldıktan sonra iş yapacağız galiba. Evet dostlar, şu anda arkadaşa verdik pasaportu. Vize yapacak. Formu falan her şeyi kendi dolduracak, kendi ayarlayacak. Bakalım bir ne kadar ücret yapacaklar. Evet, vizeyi burada yapıyorlar. Vize ücreti 50 dolar. Baht olarak da 1800 baht. Bu şekilde. Evet dostlar, şu anda pasaportumuzu aldık. Vizemizi yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi <laughs> sıra geldi Kamboçya'ya giriş yapmak. Şimdi Kamboçya'ya doğru giriş yapalım. Evet, burası sınır. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Evet, şu anda Tayland'dan çıkışımızı yaptık. İstanbul'du. Şimdi Kamboçya'ya giriş yapacağız. Evet, manzara bu şekilde. Evet, şu anda Kamboçya bak. Şurada Kamboçya yazısı.
Evet, burası da Kamboçya'ya giriş, şu sağ taraftan yukarı doğru giriş yapacağız. Evet, içerisinde kalabalık, video falan çekmek de yasak. Burada durduracağız videoyu. Evet dostlar, şu anda pasaport kontrolden geçtik. Pasaportu ilk aldı. <laughs> Türkiye geldiği için baktım diğerini çağırdı. <laughs> Biraz beklettiler. Fatma ondan sonra <laughs> sistemi durdu. Ondan sonra geçtik vallahi ya. Şu anda iyi. Şu anda Kamboçya'dayız.
Come back Thailand?
Yeah, I will go to Thailand back. Yeah.
Cambodia or Cambodia?
Yeah, I will travel.
I go here.
Yeah, I will travel here.
Oh.
Yeah, I will travel after I will go to Thailand. O da bize soruyor diyor. Tek önce Tayland tamı diyor geçen şey yapacağım diye. Yani takılacağız, ondan sonra gideceğiz abi. Evet dostlar, şu anda tuk tuk taksiye bindik ve otele gidiyoruz. Otel bakacağız abi. Oo. <laughs> Görüyorsunuz abi tuk tuk taksi. De burada tuk tuk taksiler var ya, o motor taksiler var ya, acayip derecede çok. Tıklım tıklım. Bak motor taksi. Bunlara tuk tuk diyorlar. Evet, şu anda otelimize geldik. Görüyorsunuz dostlar. Galaxy. Galaxy Otel. Şimdi gideceğiz bakalım günlüğüne kadar. İşte buranın içinde kasino da var. Kumar oynamak için. Baksana. Şimdi içeri doğru. Evet, otelin içi bu şekilde bayağı bir büyük. Şu arka tarafta kasino. Görüyorsunuz abi, orada oyun oynuyorlar. Gel. Evet. Otelin odası. Bu şekil odamız. 10 numara. Manzara filan da güzel abi. 2 kişilik. Yatakımız, manzarası filan da iyi. Ama manzara harbiden 10 numara. Buraya da ne kadar verdik? 1650 baht. Yani ortalama kaç TL yapıyor?
Galaxy Casino.
Yeah, Galaxy Casino. Yeah. <laughs> Evet, burada gazino var. Abimiz onu söylüyor. Şimdi <laughs> birazdan gazinoya da gidip şey yapacağız, takılacağız ya. İşte 1650 baht da ortalama bir 900-950 TL falan para yapıyor. Evet, bu şekilde. Evet, televizyonu da açtık. Görüyorsunuz. <clears throat> Aşağıdaki gazinonun içi bu şekil. Sen gelirken <laughs> video çekiyordum. Durdurdu beni güvenlik. Videoyu sildi. Sildirdi de hatta. Çünkü video çekmesi yasak. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.